Hepinize merhabalar arkadaşlar. Birkaç gündür yaşadığım bu tuhaf olaylarla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Başka hiçbir derdimiz yokmuş gibi dünyanın savaştığı pandeminin tam ortasındayken, yani ölümlerin, vakaların hızla yükseldiği bir dönemdeyken, çekmiş olduğum bir videodan bazı lafları cımbızla alıp derleyip beni ana haber bültenlerine çıkartıyorsunuz. Beni ana haber bültenine çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar ben kimim ana haber bültenlerinde iki gündür beş dakikalık haber yapacağınız kadar beni nasıl gözünüzde büyütüyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum. Beni hedef gösteriyorsunuz, insanlara beni linç ettiriyorsunuz. Ben sizin yüzünüzden dünden beri tehdit mesajları ve telefonları alıyorum. Vicdanınız rahat mı şu anda? Rahatsa okey. Ben alıştım artık. Hani en, en kötü ne olabilir? Beni öldürürler. Anlatabiliyor muyum? Hani o da önemli değil yani. Bir canım var, onu da veririm, hiç önemli değil. Yani istediğiniz, zaten elde etmek istediğiniz her şeyi bana yaşattırdınız. Anladınız mı? Dayak da yedim otuz kişi tarafından. Mahkemelerde de süründüm. En son hani bir canım var, onu da alırlar, hiç önemli değil. Onda değilim. Şimdi ben sosyal medyaya girdiğimden beri kendime has bir üslubum var değil mi? Kimseye benzemiyorum. Kendi kendime bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çalışmaya çalışıyorum. Ben de para kazanmaya çalışıyorum. Ben de ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum. Ailemi geçindirmeye çalışıyorum. Benim bir üslubum var. Konuştuğum, insanların sevdiği, bazı insanların nefret ettiği ki bu çok doğal, buna asla kızmıyorum. Bazısı rock sever, bazısı pop sever. Anlatabiliyor muyum? Yani hani bu zaten böyle olmalı yani. Bir sevenin olmalı, bir sevmeyenin. Hiç önemli değil. Ama bu son videoda benim üç milyon takipçim benim orada ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Ben e, bu pandemi olayı dünya genelinde yaşandığından beri, yani hatta Türkiye'ye geldiğinden beri inanılmaz hassasım bu konuda. Çok tedbirliyim. Asla dışarı çıkmıyorum. Kimseyle görüşmüyorum. Ben annemi bir aydır görmüyorum. Ben aile bağları çok kuvvetli olan bir insanım. Ablamlarla, annemlerle, babamlarla sürekli görüşen bir insanım. Ben ailemi görmüyorum. Evde kendimi izole ediyorum ki birilerine bir şeyler bulaştırmayayım. Hani çünkü biz taşıyıcıyız. Amacımız şu anda yaşlıların hayatta kalmasını sağlamak, değil mi? Yanlış mı biliyorum? Ben bu konuyu bu kadar ciddiye alırken, bu kadar hassas davranırken markete gitmek için arabama bindim ve markete gittim. Yolda yüzlerce insan gördüm. Tedbirsiz, maskesiz, elini kolunu sallayarak gezen. Yani bu insanlar çalışmıyordu arkadaşlar. Çalışan insan iş yerinde olur. Sokakta yürümez. Değil mi?
Çok haklı bir şekilde kendi ailemin can sağlığını düşündüğüm için, yani hayatını düşündüğüm için kusura bakmayın, istediğimi söylerim benim ailem söz konusu olduğunda, büyüklerim söz konusu olduğunda, halam, teyzem, anneannem, benim de yaşlı ailem var ve hepsi risk grubunda. Anlatabiliyor muyum? Yani benim o videoda insanları galyana getirmek ya da insanları kin ve nefrete teşvik etmek gibi bir amacımın olmadığı apaçık ortada. Yani videonun zaten tamamını izleyenler bunun böyle olmadığını anlamıştır. Aklı başında olan insan anlar. Ama ana haber bültenleri asla doğru haber yapmadan beni bir hedef tahtası haline getirip insanları kin ve nefrete teşvik ederek benim üzerime salıyorlar. Bu adil bir şey mi? Bu hoş bir şey mi yaptığınız? Yani konuşulması gereken kişi ana haberlerde ben değilim. Beni bu kadar önemsemeyin lütfen. Bakın çok büyük bir bela başımızda. Covid on dokuz diye bir şey var. Dünya pandemiyle savaşıyor. İnsanlar ölüyor arkadaşlar. Çok daha önemli şeyler var. Oraya bilim kurulu üyelerini, doktorları, profesörleri çıkartın. Onlar konuşsun. İnsanları bilgilendirsinler. Orada konuşulması gereken kişi ben değilim. Ben orada olmamalıyım. Böyle basit ucuz numaralar yapmayın. Gündemi değiştirmeyin. Ben ha hi yaparak insanları bir nebze olsun şu süreçte güldürmeye çalışan, e, onların psikolojilerine belki iyi gelebileceğini düşündüğüm için böyle hareketler yapan bir insanım. Ben kimim ki siz beni ana haberlere çıkartıyorsunuz? Yani ben utanıyorum kendimi izlerken, yemin ederim. Lütfen bakın, daha büyük dertlerimiz var, onlarla uğraşalım, rica ediyorum. Evde kalın arkadaşlar, hepiniz evde kalın lütfen. Hoşça kalın.